Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Xiaomi Wicue 11 inç Mavi LCD Dijital Çizim Tableti hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, daha önceki yıllarda çocukluğumuzda oyuncak tabletler vardı. Beyaz tablet tahtalar vardı. Hemen ekranın sol tarafında görebilirsiniz. Ne yapardık? Bunlar üzerinde çizimler yapardık. Hemen yan taraftaki çizim bölümünden silerdik ve kullanırdık. Eğlenceli saatler, dakikalar geçirirdik. Artık teknolojinin gelişmesiyle birlikte yeni sistemde tabletlerimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Yeni nesil tabletimiz arkadaşlar Xiaomi Wicue olarak geliyor. Xiaomi Wicue ekosisteminde bir ürün oluyor. Xiaomi markasıyla geldiği söyleniyor ama ürün üzerinde herhangi bir Xiaomi logosu yok. Ürünü inceleyecek olacak arkadaşlar. Ürünle birlikte artık çizim yaptığınızda, yani müsvedde olarak kullanmış olduğunuz sayfaları kullanmıyorsunuz artık. Bunun yerine çiziminizi bu şekilde bir tablette kullanıyorsunuz ve ağaçları koruyorsunuz. Tek tuşla silme özelliğine sahip bir ürün, çevre dostu bir ürün ve çocuklarınızı gözlerini koruyan bir ürün arkadaşlar. Kutusunu açacak olursak, kutusu içerisinde arkadaşlar garanti belgesi çıkıyor. Çizimle ilgili, tabletle ilgili ürünün ekranı, sıcaklık ayarları, ürünün açma kapama butonu, seçenekler, ürünle ilgili zararlı madde uyarıları gibi belgeler yer alıyor. Garanti şartları, hangi seçeneklerde, hangi durumlarda garantiye girip girmediği hepsi yazıyor arkadaşlar. Birçok internet mağazasından satın alabiliyorsunuz. Ürünün birçok modeli var. Almış olduğum ürünü Wicue ürünü. Ama piyasada çok sayıda markanın ürünü bulunuyor arkadaşlar. Ürünümüz 11 inç olarak geliyor arkadaşlar. Lacivert, kırmızı, pembe gibi renkleri bulunuyor. Ürün üzerinde kalem takma bölümümüz var. Bir adet butonumuz var. Silme butonumuz. Ürünün hemen altında kilit bölümümüz var ve pil bölümümüz var. Kalem üzerinde herhangi bir pil ya da buna benzer bir şey yok. Sağ plastik maddeden yapılmış olarak gözüküyor. Ürünümüz LCD ekran. Hassas basınç ayarıyla çalışıyor. Basınç algılama özelliğiyle çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Hemen bir örnek yapalım. Örneğin gördüğünüz gibi yazdığımız yazıyı şu şekilde düğme butonu var. Bu butona bastığımız anda silebiliyoruz arkadaşlar. Bu ürünü nerelerde kullanabilirsiniz? Toplantıya gidersiniz. Notlar almanız gerekebilir. Örneğin maddeler halinde notlar alacaksınız.
Bunu şeklinde notlarınızı alabilirsiniz. Daha sonrasında ürünün yanınızda her telefonunuz varsa hemen fotoğrafını çeker, daha sonrasında çıktısını alabilirsiniz. Ya da çocuğunuz için aldıysanız bu ürünü çocuğunuz için güzel resimler çizebilirsiniz. De kullanabiliyorsunuz. Örneğin çok önemli bir not alıyorsunuz ya da çok önemli bir çizim yapıyorsunuz. Resmimizi çizdiniz. Hemen hızlıca bir resim çizelim. Resmi çizdiniz ama resmin bozulmasını istemiyorsunuz ve sonra devam edeceksiniz. Hemen ekranın altında sol alt köşede bir kilit butonu var arkadaşlar. Hemen şurada bir kilit butonu var. Kilit butonunu kapattığınız zaman düğmeye bastığınızda silinmiyor yazmış olduğunuz yazılar. Ama yazmaya devam edebiliyorsunuz. Yani siz kilit butonunu kapatıyorsunuz, yazmaya devam ediyorsunuz. Daha sonra silmek isterseniz hemen kilit butonunu açıyorsunuz. Silme butonuna basıyorsunuz ve siliyor. Bu silme işlemi nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Hemen onu da söyleyelim. Burada hemen ekranın alt bölümünde bir kilit bölümün sağ tarafında bir pil bölümü var. Hemen orayı da göstereyim size. Pili çıkardığınızda şöyle bir mandal bölümü var. Çekiyorsunuz kendinize doğru.
Gördüğünüz gibi bir pilimiz var. CR2032 arkadaşlar pilimiz. CR2032. Şöyle bir pilimiz. Bu pil yatağı ile birlikte pili çıkardığınızda ne oluyor onu gösterelim hemen. Yine yazmaya devam ediyorsunuz fakat silemiyorsunuz. Yani pil sizin silme butonunuz gibi görev alıyor arkadaşlar. Elektriksel bir fonksiyonu var. Ekrandaki yazıların silinmesine yarıyor. Bu pil bittiğinde ekrandaki yazıları silemiyorsunuz. Pil 365 gün pil ömrü olduğu söyleniyor. Bu nedenle kolay kolay bitmeyeceği söyleniyor arkadaşlar. Yine pilimizi yerine takalım. Evet, pil yuvasına taktıktan sonra artık silebiliyoruz. Ürün ekranımız basmaya duyarlı bir ekranı var arkadaşlar. Bastırdığımız zaman kalın yazıyor. Yani bastırma şiddetine göre kalınlığı, inceliği ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Örneğin bir süpürge çizdiğimizi düşünelim. Sapları kalın olsun. Bu şekilde siz de bir seçeneklerden işlem yapabiliyorsunuz. Plastikten imal edilmiş arkadaşlar ürün tamamen. Burada LCD bir ekranı var. Kalemimizin tutamaşı güzel yerleştirilmiş. Burada hemen şu şekilde sabit bir şekilde kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani kaybolmasını engelleyebiliyorsunuz. Düşmüyor. Ürün radyasyon içermiyor arkadaşlar. Toz içermiyor, boya içermiyor. Kimyasal madde içermediği çocuklarınızın güvenliği açısından önemli. Işık yaymıyor. Yani üründe herhangi bir ışık özelliği yok. Yani ekrandaki gözünüzü yoracak herhangi bir seçeneğe sahip değil. Bu nedenle çocuklarınıza rahatça kullanmasını sağlayabiliyorsunuz. Kaydetme özelliği yok. Ürünün dezavantajlarından bir tanesi yapmış olduğunuz işlemleri kaydedemiyorsunuz. Bu dezavantaj. Eğer bir tane de kaydetme özelliği olmuş olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Ürünü çocuklarınızın eğitimi için kullanabilirsiniz. Örneğin çocuklarınızı çalışırken onlara şekillerle ilgili bir eğitim vereceğinizi düşünelim. Çok güzel şekilde seçeneklerde onlara yardımcı olabilirsiniz. Sayılar konusunda örneğin matematik derslerinde yardımcı olabilirsiniz.
Ürün arkadaşlar beynin yaratıcı ve soyut olan sağ lobunun çalışmasını, gelişmesini sağlıyor. Çocuklarınıza verdiğinizde çok çeşitli işlemler yapmasını sağlayabilirsiniz. El becerilerinin gelişmesini sağlayabilirsiniz. Tek tuşla silme özelliğinin sayesinde de çok rahat istediğiniz karalamayı çocuklarınıza öğreterek silebilirsiniz ve yenileyebilirsiniz. 11 inçlik bir ekranı var söylediğimiz gibi. Ürün boyutu 264 mm, 18 181 mm. Pilimiz CR2032 3 volt olarak geçiyor. Pil CR2032 3 volt her yerden satın alabilirsiniz. Bu tabletimiz arkadaşlar 2, 4, 5, 7, 8 ve 12 yaş aralığında çocuklarınız hepsinde kullandırabilirsiniz. Söylediğimiz gibi ürün Xiaomi ekosisteminde geliyor ama üzerinde Wicue olarak markalandırılmış. Yani Xiaomi markasını göremiyorsunuz. Xiaomi olarak satılıyor ama Xiaomi markasını göremiyorsunuz ürün üzerinde. Ama istediğiniz yerde kontrol ettirdiğinizde Xiaomi ekosisteminde ürünün üretildiği yazıyor arkadaşlar. Ürünle ilgili söyleyeceklerimiz arkadaşlar bu şekilde. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar bölümüne bırakırsanız biz de yardımcı olmaya çalışabiliriz ürünle ilgili. Xiaomi Wicue 11 inç mavi LCD dijital çizim tabletimiz bu şekilde arkadaşlar. Faydalı olabileceğini düşünüyorum çocuklarınız için. Eğer bu şekilde satın almak isterseniz tüm online elektronik mağazalardan satın alabilirsiniz. İlla bu üründe olması gerekmiyor. Farklı ürün markaları da var. Yine buna benzer şekilde satın alabilir. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.